Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorduk ki önüme böyle bir şey çıktı. Mecha kutu.
Ben açıyorum.
Arkadaşlar sıra sıra açacağız ama en önemlisini bu açıyor. Aç bakalım. Ne çıkıyor? 9. İnşallah bir şey çıkar. Bas.
Aha Aziz bir şey bırak.
Lan! Hiper şarjmış ya.
Oğlum bir şey bırak Aziz.
Ne?
Her şeyi aldın amına.
Oğlum zaten bir şey çıkmayacaktı ki. O yüzden hepsine bastım.
Aynen kardeş.
Aynen cidden öyle bir şey çıkmayacaktı. Çünkü 9 yazdı. 9 ve üzeri yazınca güzel şeyler çıkıyor. Ay 9 üzeri tekliflerde ne yeni gelmiş olabilir ki? Hiçbir şey gelmemiş. Kostümlerde bir şey gelmemiş. Yalancı. Al bunu sen aç. Arkadaşlar gizemli çıkardı. Bok çıkmadı. Sprey çıktı. Yeni görev gelmiş ama siktir et. Siktir et. 4 biletim kalmış. Evet arkadaşlar ilk turumuzu ben oynuyoruz. Ben oynuyorum. Direkt. Elmas kapmaca geldi, seçtim. Tamam. Şey değildi, Edgar Frank seç ya. Evet ya maç Andrew Plant kim ya?
Saati tahmin et. Hayır hayır.
Kaç yazıyor? Kaç yazıyor saat? Abi birazı gözüktü. 21 kaç? 19 21. Bakalım 18 11 mi? Lan buradaki 21'e ben kandım ya.
<laughs> Mal. Oy Kenji sizi sikti.
Dikkat et Edgar sıkmasın. İnşallah Edgar bot değildir ya.
Biz sizin Edgar oynamayı bilmiyor kesin.
Kesin ya. Ya şu Edgar'lar niye benim takıma gelen tüm Edgar'lar bok gibi oynuyor?
Daha görmedin adamın nasıl oynadığını.
Ama genellikle öyle oluyor yani. Neden?
İyi ben Edgar'ı çok güzel kullanıyorum. Ben bir kere seninle oynuyordum. Neden öyle bir şey dedin?
Hı? Hayır. Eğer sen böyle beraber oynamayınca birisiyle tek başına oynadığında. Of.
Baban geldi.
Of, tekrar 3000.
Baban geldi.
Tamam. Ananı!
Baban Diyarbakır'a gitmedi.
Gelmiş dönmüş işte.
Arkadaşlar birazdan maç başlayacak.
Birazdan değil.
Hı, ne zaman?
Çok var.
Kaç var ki?
Yani desem 2-3 saat var.
Ha, 200 saat varmış.
1,5 ya da 2 saat var.
Aa, Kenji saldırıyor. Öldürdüm. Hadi. Hadi. Yeah, kazandık lan.
Evet.
Dur kutuyu ben açacağım. Geçen kutuyu sen açtın zaten. Ah. Süper Ender çıktı.
Sen bir şey açamıyorsun. Oh.
Aa.
Uy.
Sprout kostümü. Bende olmayan karakterin kostümü çıktı ya. Ya Brawl Stars niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Eskiden ne güzel senden olmayan karakterin kostümü çıkmıyordu. Şimdi sende olmayan karakterin de kostümü çıkıyor.
Ben buraya gitmek istiyorum.
Arkadaşlar şu an kuzenim oynuyor, Amar oynuyor.
Hangisini seçeyim? Frank'i seçeyim.
Savaş topu. İyi. Şey daha iyiydi ama.
Aa, sende elmas kapmaca çıkmıştı diğer Brawl Stars'ta. Bende de şey gelmişti. İsmi nedir?
Hı.
Sen kalk git oğlum. Sen git. Sen git. Oraya bir çocuk. Öldürdün. O da beni öldürdü. Hiper şarjım var ha.
Allah ya.
Onlarda olacak top.
At sen. Vur. Vur dibine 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 bir eğlenceli.
Yes.
Bence kaleye geç. Full kalede kal.
Çok güzel oynadım ha.
Full kalede kal. Adam gelirse elde topla ulti basarsın ya da aksesuar basarsın direkt. Bundan sonra gelen adama aksesuar sonra vuruş at. Direkt normal vuruş atma. Of, adamda Mecha Leon var lan.
Aldım. Yes. Bitti. Çok kolay.
Bitti maç.
Çok kolay.
Çok kolay. Çok iyi, çok iyi.
İki maçta da kazandık.
Evet.
Ne oluyor oğlum? Ayla.
Oha, ne yaptın be abla?
Sen ne yaptın anası?
O. <laughs>
Tabletin anasını. Ne?
Oğlum bari süper ender verseydin. Bunu ender ne alaka? Hadi al.
Hı?
Al. Kazan tamam mı?
Evet. Evet arkadaşım. Eğer bunu kazanırsak bize kutu verecek. Evet arkadaşlar, bu tur kazanırsak bir kutu daha açacağız. Bu bildiğin kutu açılımı videosu oldu. Eğer bu videoya 5 like gelirse, ha?
Like. Like. <laughs>
Ha, like işte. Like işte. Bu videoya 5 like gelirse ne olsun? Ne yapalım?
Ne yapalım?
Ya ne yaptı?
Azize istemedi bir yemek yedireceğiz.
Yo asla olmaz.
Arkadaşlar size bu maldan bahsedeyim. Bu mal domatesi sevmiyor, hıyar sevmiyor.
Hıyarı seviyorum ha. Abart sen, o kadar değil.
Tam hadi hıyar sevmiyor.
Ha?
Patlıcanı sevmiyor. Yani hiçbir şey sevmiyor.
Patlıcanı tabii sevmem.
Elmayı da sevmiyor.
E sevmeyeyim mi kardeşim? Sevmek zorunda mıyım kardeşim? Zorunda mıyım? Yok.
Sen tat bilmiyorsun, tat tat.
Tad bilmiyor muyum ben?
Sen tat bilmiyorsun.
Tad biliyorum ben.
Oğlum çocuk gibi konuşuyor zaman.
Var ya. Evet arkadaşlar, bu videoya 5 like gelirse benim bu Minecraft'taki deney sunucuma yeni eşyalar ekleyeceğiz.
10.
Yeni eşyalar getireceğiz. Yeni makine.
Ama uçuyor, haberiniz olsun. Bu ipucu.
Bak ama bir tanesi uçacak. Uçacak ve bir tane şeyin uçan hali gibi bir şey, tamam mı arkadaşlar?
Videosunu yollamıştık orada. Bakarsınız.
Videosuna bakarsanız deney sunucumu falan.
Oradan
Ne?
bir tanesi uçuyor.
Hayır, getireceğiz ya. 5 like gelirse uçan bir şey getireceğiz. Deney getireceğiz. Uçabilecek.
Mesela uçak olabilir. Başka bir şey olabilir. Uçağı da yapabilir.
Belki canlıyı uçuran bir şey de olabilir.
Evet.
Ananız!
O da bu benim hesabımı sanmış.
Senin hesabının adı İras mı?
Jaguar.
Jaguar senin isminde. Hesabının ismi.
Jaguar'dır nedir?
Ama ismini değiştirmiş olabilir ha. Hiç. Ver lan topu. Ayı. Bak sektiriyor sektiriyor. Gerizekalı. Bak.
Süper şarjını kullandı, sen gittin şey yaptın. Topu verdin ona. Öyle fake attın yani. Saniyeyi bekle, saniye.
Abi ya, saniye bekleyeceğim.
Arkadaşını at.
Sen kimsin dayı? Vuruşum da olsun.
Ya mal arkadaşın ya.
Ya gerizekalı ya.
Sana versin.
Mermin dol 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 dol.
Sen bu arkadaşın mal ha.
Mecha Crow'u da var. Havalar. Hadi atsana. At. Pas at. Pas. Ay gerizekalı. Pas atsan ne olacak? İlla kendisi atacak.
Ya yine kutu. Uy destansı.
Destansı.
10.
Oh! Net bir şey çıkacak.
Ben.
Sen aç. Belki. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor?
Bok bok Ender.
Uy, buzun mükemmel bir tane kostümü çıktı arkadaşlar.
O da kız.
Bu da parlıyor. Pam'in kostümü ya. Ya oğlum bu ne? Kostüm kostüm içimiz dışımız kostüm oldu amınasını.
<laughs> Bana. İyi iyi.
İyi iyi.
Aa bu benim. İnşallah kazanırız değil.
İnşallah.
İnşallah. Hadi savaş topu ben.
Oğlum bunu kazanırsak diğer tur, bu tur ve diğer turda kazanırsak şey olacak.
Savaş topu.
Bir tane daha kutu açacağız.
Onu ben açıyorum.
Yo.
Çünkü sen diğerini açtın, şey çıktı. Süper Ender. Değil.
Hı.
Evet, Süper Ender çıktı.
Yo, Süper Ender çıkmadı.
Ne çıktı? Ya arkadaşlar biz bunun o açtığımız Süper Ender var ya.
Süper Ender. Hayır, o değil. Bu benim az önce açtığım kostüm çıkan var ya o.
He.
Onu açacağız. Bir tane daha kutu. Bu turdan sonra ben de kazanırsam bir tane de şu karakterin kutusu gelecek. O, geri gelen karakteri seçtim birisi.
Ya ben çok sevmiyorum onu.
Güzel lan. Kötü yani, çok yavaş mermisi doluyor ya. 2 saat dolmuyor. Dıt dıt dıt.
Oğlum Brawl Stars'ta bir şeyler oluyor amına koyayım. Her gün bir tane karakter, her gün bir tane karakter.
Bu kaçıncı karakter oldu?
100 olmuştur ya.
Ya hayır oğlum, 100. karaktere beleş verecekler. Öyle dediler. Acaba bir de efsanevi olacak ha. Efsanevi bir karakteri beleş verecekler. 100. hem de.
Oha ne oluyor? Ne oluyor?
Ne diyor?
Hepsinin anasını.
Siktir et gitsin amına ke. Amına ke. Amına ke. Ya. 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 Hoppa. Lan nereye ulti basıyor? Duvara bassana. Ay. Kay. Kay. Hay ay ay ay. Yuş ay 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 ay.
Arkadaşlar şimdi PUBG videosu falan istemeyin. PUBG videosu çektiğimizde sesimiz gitmiyor arkadaşlar. Ses gelmiyor yani. Sessiz video oluyor. Sadece PUBG'nin sesi geliyor.
Ya yemedi.
Bizim sesimiz gelmiyor. Bu arada geçenki videomuzda biz de yapı kapışması ya da PvP falan demiştik. Onlar iptal oldu arkadaşlar.
Ya bu nasıl ölmedi?
Ha, geri doğma ultisi vardı. Neydi? İptal ettik çünkü kuzenim Bros Minecraft indiremiyor. İndirdiği çok fazla reklam geliyor. O yüzden oynayamıyoruz oyunu doğru düzgün.
Yenildik ama.
Yayıkto.
Ben açıyorum. Ha vermedi.
Oynayamayız. Biletimiz bitti.
Oy. Ne oynayalım?
Dur biz kaç dakikamız kalmış?
2, 1.
Bir dakikamız kalmış arkadaşlar. Yani bir dakikada bir şey oynayamayız. Ama bir şey yaparız ya. Böyle bir şeyleri gezeriz falan filan konuşuruz. Vanlı Berat ne lan? Ha, siktir et. Evet arkadaşlar, size videomuzun sonuna gelmeden önce yaptığım Edgar'ın karanlığı alan adında bir şey oynayacağız. Dostluk savaşıdır. Diyelim, başlayalım. Çok güzel bir mod. Has ya. En kötü yerde doğmuşum arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben bir el daha atıp Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Çok az saniyelerimiz kaldı. Evet arkadaşlar, böyle bir harita. Bakın böyle böyle. Buradan ışınlanıp yük cennetine, can cennetine gidebiliyorsunuz. Evet, videomuzun sonuna geliyoruz. Çünkü çok az süremiz kaldı. Bay bay.